Dire Tide'a geçiyoruz abi. Ha, kork korkuyorlarmış gibi yaptılar. Şimdi dalıyorlar abi.
Özlemişler.
Özledik be.
Hadi hadi seri başlayalım. Haydi.
Give Dire Tide.
Ne lobim? Bu ney mi? Kaç beş kişi mi oynuyormuşum?
Kripleri keserek içlerinden çıkan şekerleri topladığımız bir mod. Şekerleri birbirimize atabiliyoruz. Amaç süre bitene kadar en fazla şekeri base'de biriktirmek. Haritanın üstünde ve altında korkuluklar çıkıyor. on şeker ve bir N C itemi veriyor. Rakipleri kesip şekerlerine çökebiliyorsunuz.
Şekerlerin canının azalmasın.
Ama beleş.
on tane beleş.
Aynen.
Canını azaltıyor.
Verin abi.
Go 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 git abi.
Tabii şeker can azaltıyor.
Git yirmi dört tane
Çok
Ufacık oldum.
var, git.
az bir şey veriyor.
Frank bir tane kaldı sende.
Oğlum bunlar... <laughs>
Kalsın.
Onları bir... Şuna vurun lan, şuna da vurun. Aha!
Yavaş atıyor.
S K geliyor tabii.
Aha sizin şeker sayısı arttı mı?
Öndeyiz abi, öndeyiz abi. Rakip kuyuyu keserek rakipten on şeker çalabiliyorsunuz. E burada biz çalamadık ama olsun yani, kestik kuyuyu. Burada da rakip kuyuyu kesiyoruz. kırk tane şekerimiz oluyor. Sonra onlar geri alıyor tabi de olsun.
Ah şuraya yapsaydık.
Kanka üstünde bir milyon tane vardı ya.
Adamların şeyini yıktık ama on azaldı. kırk tane falan verdik.
<laughs>
<laughs> Abi taktiğimiz şu. Tron'a vuruyoruz. Rakip sepetine vurarak direkt olarak şekerlerini cebinize indirebilirsiniz. Oyun çok basit aslında. Bol şekerlemeler. Abi on beş tane çaldım adamlardan. Dümdüz adamlardan çaldım.
Aslında iyi de. Ölüyü kaybetmemek lazım.
Kanka adamlardan otuz tane çaldım. Kesiyorlar hocam. Bir yardım edin abi. Aa. Adamlar bacıları gibi savundu abi. Biraz kazanıp biraz kaybedip yüz oyun puanı biriktirip ilk kutunuzu kazanıyorsunuz.
Şu modda infoların aklından şüphe ediyorum.
Bana gelen çöp kutu ya da ilk gün elli T L'den satılan yirmi T L'lik anahtarla açılan paralı kutuyu çıkarabilirsiniz.
Ban ya ban.
Ya aldılar işte. Aptal.
Gel.
Oo, herkese farklı kutu düşüyor lan. Bana ne düştü?
Aynen.
Hangi kutu düştüğü gözükmüyor lan. Ben çıktım. Ha düşmüş. Bu ne var bunun içinde şimdi?
Kasap. Yok.
Benimki direkt açılan kutu abi. Benimki beleş kutu hocam.
Bana farklı düştü abi. Ne diyor bu işe? O kadar oynadım bana mı düştü sadece?
Hello, can you focus this?
Paralı olan bana mı düşüyor cidden ya?
Açmayacak tek şey mi düştü?
Paralı mı?
Lich'in bir tane saçma sapan bir şey düştü abi.
Harbiden ama.
Gözünde ok olan Lich düştü. Ay kutuyu direkt alamıyorum.
Abi hadi beş beş stun.
Chest'i çıkaracaksın, parasını vereceksin, açacaksın.
Chest'i nasıl çıkaracağız? Rastgele mi çık?
yüz olunca çıkıyordu işte. Bizim, bizden birine çıktı.
Bana bir şey düştü işte ama para istiyor.
Aynen. O zaman yüz tane yüz puan daha kasalım abi hemen. Kanka Clinkz biraz zor. Bak şu geliyor ya kocaman bir tane. Ona tek atıyorum şimdi.
O neymiş lan?
Değil mi? Güzel miymiş? Buna da tek atıyorsun. Artık.
Abi çök çök çök.
Aha Roş.
Onlardan mı istiyor?
sekiz tane istiyor.
Oğlum çok güçlü lan Clinkz.
Guys, can you focus here?
Bilmiyorum, fazla güçlü bence.
Focus here please. Focus here.
Evet.
Niye daha önce keşfetmedik ya?
Üstteki bu.
Onu da alayım abi. Azalmış canım bile iki K oğlum, bu şaka mı?
Paladin'i alabilir ya da Clinkz alsın.
Hacı canına bak. Abi.
Ve oyundaki en önemli şey, fazla açgözlü olmayacaksınız.
Artı kırk sekiz kimde oğlum?
Harika kaç. Tabi.
Ben de.
Ee,
Düşün.
ikiyi sattık.
Ölecek.
Ne öleceğim ya? Şuraya bak.
Tek atıyor abi. Abi yardım edin şuraya.
Abi ama adam hepsini aldı kanka gelip şimdi.
Kanka onu dedik işte.
Ve sizleri şeker hırsızı atom karınca gameplay videosuyla uğurluyorum. Rune spawn in Rosh Pit at iki, üç, dört, beş. Dakika ikiden sonra Rosh Pit'te rune çıkıyormuş lan. Bak.
Evet evet ben haste falan aldım oradan bir iki defa.
Bunlar hep bilgi.
Magnus da pikleyebilirdik P A'nın yanına.
Onu da deneriz.
Ben dedim abi. E...
Nature's Prophet alınabilir demişler şeker taşımacılığı için. Ya belli bir süre sonra yürüyerek de verirsin o şekerleri ya.
Abi zaten iki adam.
Aha bu sefer karşı tarafız kazandık.
Aynen abi.
Aynen, bu taraf hep kazanıyor.
<laughs> Bize karşı yollarım kazanır.
Burada da shop var kanka.
Bir de her hero'nun X P'si aynı.
Go go go.
Ölür ölür.
Şu çizgi film efekti çok güzel değil mi ya?
Bence de çok güzel.
İyi olmuş ya, ben beğendim.
Bu Among Us'ta da var değil mi?
Adamlar demek ki bunun için bekliyorlarmış.
Kenarları böyle siyah counter, counter aman ne deniyor ona işte. Çiziliyor yani.
Bence leş, biz çocuk muyuz?
Kontür.
Cartoon diyecekti herhalde, diyemedim.
Karton demeyeceğim ya. Yani böyle bir,
Ne diyecek
Ben yine Guardian falan alayım ya.
mesela bir resim çizersin, çevresini siyahla çizersin böyle çizgilerini. Kontür değil mi o?
Şey vardı.
bilmiyorum.
O şey çizim oluyor.
Efekt efekt.
Ya
<laughs> Ya ben.
<laughs> Ya.
adamı
Ay. Yana yürümedi lan.
Dinay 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 dinay.
İki tane şekerim var abi.
Abi last atınca direkt ona ışınlanıyor.
Hiç sıkıntı.
Burada niye dört kişi var kanka?
Biz Under'la bir ve bir atıyoruz burada.
Killer'ı döver. Last atarsan şeker direkt sende. Atamazsan yere düşerse o alıyor. <laughs>
Level iki oldu yalnız.
Yemeyeyim silence'ı, geberdim ben abi.
Adamlar iki oldu.
Ama üstünde şeker yok, sıkıntı yok.
Perma Hex.
Biz niye iki olamıyoruz lan? Şunu creepleri kesin.
Killer iyi taktik yapıyor abi. Direkt base'de topluyor direkt. Regenleniyordu orada.
iki yüz I Q abi.
Niye girmedik abi Pagna'ya?
Geldim abi.
Level yetersizliği.
Level bu arada. Bile gireceğiz. Bir şeyler
Adam şuradaydı lan. Bizim şey vuruyordu.
girdik kanka.
Giremedik kanka. Bence ben üste gideyim, Mert buraya gelsin.
Under'ın karşısında durabileceğim mi? Sen kimsin?
Bunun kaç çıkmasın orada.
E A.
Abi çok şeker
Ne bileyim.
Bence duramazsın abi.
toplayacaklar ya.
Bir şeker.
Kesemedik de.
Ya da Weaver üste gitsin, Invo gelsin.
Aa, yirmi beş.
Öyle bir şey olsun yani tamam. Çünkü P Under seni tokatlar gibi biraz.
Under'da on üç tane var abi.
Under bir yerlere gitti ya. Jungle var mı lan bu oyunda?
Ben şuradan rune alıp geleyim abi. on saniye bekleyeyim burada. Biraz item lazım bizim takıma. Onlar early'de güçlü.
Kanka bana verin. Ben git.
D D. Lan gebertecek Roş.
Boş puka gidiyor abi.
İşte D D var.
Adamlar.
Keselim mi yukarıda birini?
Niko. Yukarıda kimse yok şu an.
Şu, şunlar çıkmadı mı kanka?
Onlar çıktı, onlar çıktı, onlar çıktı.
Aynen.
Ya ona gidelim o zaman.
Üst, üste gidiyorum ben.
Bende on yedi tane var şu an ha.
Aha geldim.
Underlord'a vuruyorum.
Underlord'a geldim.
Sana geliyor kanka iki tane işte.
Roshan geliyor. Ay iki tane at.
Güzel para geldi, level geldi.
Şuna go ya, şuna go. Roshan bana geliyor oğlum ya.
Bende var üç tane.
İki tane verdim işte.
Verelim.
Roshan geliyor, bana ver. Ya da besliyoruz mu?
beş tane var.
Tamam ben ver ben veriyorum.
Ben bir önce bir Roshan'a vereyim.
Ben otur lan yerine.
Aldım onu. Ah. Keşke
Ya
Bana atın abi, ben base'e
olmasa.
P A'nın üstünde.
bırakayım. yedi tane var üstünde. Ve at bana hepsini.
Aynen aynen aynen. Aynen.
Ben...
At hemen, at hemen. Mutlu et. Eyvallah.
Tamam kanka sakin.
Baitledik seni ya.
Ufacık bir Weaver oldum abi. iki yüz canım var.
<laughs> O ne lan? <laughs>
Ha, Roshan kime gidiyor? Leon'a gidiyor.
Şu aşağıya aşağıya alıyorlar. Buraya bir operasyon lazım.
Gidiyor.
Öndeyiz, öndeyiz. Aşağıya alamazlarsa öndeyiz. Yok ediyoruz.
Aha. Çünkü niye oraya attı lan onları?
Çok bir çok şeker çıktı, çok şeker çıktı. sekiz şeker hediye etti abi.
Ne yapıyor kanka?
Multimate cosplay.
<laughs> Ultimate cosplay.
Kesemedik.
Kesemiyoruz.
Ya şunu bir kırın da. Hih, bana geliyor abi. Beyler var mı?
Abi hepsi niye takım arkadaşına gitti? E baitlendik abi.
Aldılar ya.
Kanka çocuk on tane şekeri vardı, öldürüp kaçacaktım. Pugna'yı verdi ya da yani bir şey yaptı yani orada.
Yendik. Yendik.
Hayır bunlara git, üstüne git.
Bence attı Pugna'ya ya.
Ya
Hayır hayır üstüne git.
Sanmıyorum.
bende on tane var. Ben base gidiyorum.
Oğlum çocuğu ben öldürdüm. Bana gelmesi lazım normalde. Yanında adam varsa yanındakine mi gidiyor otomatik dostum? Neyse abi sıkıntı yok. otuz beş tane alınca tam eşit oluyoruz. Yeni sıfırdan oynayalım.
Lan Varda biri vurabilir mi? Ölüyoruz çünkü. Ya Allah kahretsin sizi ya. Bu neymiş ya? Nice. yirmi tane var Pugna.
Bu ne oğlum? yirmi tane şekeri var. Öbüründe de on tane var. Leon'a vuralım, Leon'a vuralım. Dota gibi oynayalım abi.
Basamadım.
Tanka dalıyoruz.
yirmi Steam vardı ya.
Öldü de çok güçlüler ya.
Aa, aldım hepsini.
Aha.
Kesti kesti.
Al kaç al kaç al kaç.
Dümdüz kaçarım abi. Umurumda olmaz. On üçte Allah belalarını verir. Almıyorum onları. Hepsi sizin olsun.
<laughs>
Beleş şeker abi.
Kiloşu atsana kanka, geliyor abi. <laughs>
Kanka iki tane ateşle de.
Boşuna körslenmeyelim diyorum.
Sussun çocuk. Şunu yolda kestirmemiz yok mu ya? Mert.
Kanka ben topluyorum dur.
Ha, altı şeker oğlum, keselim tabi.
Vur lan Allah aşkına.
Durdu adam ölmek. Abi şekeri dostuna attı.
Abi arkadaşına gitti. Şaka mı bu?
Bu ne kes?
Ya.
Kanka benim üstümde otuz tane var neredeyse.
Ondan aldık, ondan aldık. Dostundan aldık kanka.
Tamam, hepsini
Ver bana.
otuz tane var kanka.
Invoker'a verelim gitsin koysun ya da hepsini bana verin, ben hızlı koşayım koyayım.
Şunu al. Hepsini yurar yurar.
Ver multimate ver. Oh.
Ben yaka.
Yüz canlı Weaver yapmışlar abi. Kazandık ya. Arkanıza yaslanabilirsiniz abi.
Fark attık oğlum.
Yok ettik adamları.
Te- tecrübe sahibi olduk artık.
Her oyun Weaver aldı. <laughs>
Kanka on dokuz mu diyor?
Weaver alan kazanıyormuş.
Weaver alan kazanır abi.
Ağızlarına sıçtık ha.
Ben bir Dezo alabilirsem ya da Dragon Lance mi alsam? Dezo alayım.
Oğlum bu oyunun bug'u falan vardır ha. Onu falan araştırsak mı?
Melik.
Şu midi şeyi adamların base'i yarmayı bir denemek lazım ya bir gün.
Şu Mango Tree'yi niye verip?
Ya bugün deneriz yine de.
Tamam bu oyun yaparız abi. Fark takarak kazanıyoruz gerçi ama.
Az önce çok iyi farmımız vardı, yapamadık şimdi.
Ama şey değil bak, er, şu an iki K canı var o şeyin.
<laughs> Hmm.
Her round artıyor canı. Erken pushlarsak erken şey yaparız.
Ne yapıyor lan bu?
Dur lan yerinde dur.
Ben biraz
Benden kaçma. Benden kaçma.
korkuyorum oğlum.
Var mı lan o?
Center dikti mide. Mide center dikti Frank.
Hı?
Cold snap var mı?
Var.
üç, iki, bir.
Nerede la bu çocuk?
Adam kanka iyi refleks.
Sana at ya. Seni sekürleyemiyorum.
Canının yarısını aldım adamın.
Aceleye gerek yok.
Aynen aynen.
<laughs> Kaç.
Ben de
Ölme. Ölürsün ya. Sıkıntı yok. on saniye doğuyorsun zaten.
Ya iki taneymiş çok.
Hı hı.
Çüş.
Köpek gibi vuruyor.
O da çok şeker düşecek ya.
<laughs> Abi o var bayağı iyi ya.
Kanka artı on var.
Kanka kanka kanka.
Aynen şeyler çıktı.
Ha, kenardakiler geldi.
Korkuluklar çıktı. Gel biz alttakini alalım. Hepsini bana atarsanız ben giderim.
Al abi şu yanında dur da.
Ver abi, ver abi, ver abi, ver abi. Killer ver.
Yukarıda dörtler lan. Under keseriz belki.
Şu an çok fazla önde değiliz. Yukarı kesmeye gidebiliriz istersen.
Eşit gibiymiş.
Burayı kesmeye gidelim.
Yok ya ben dive'lamam oraya.
O Ursa'yla,
Üste var mı beyler?
Ben, ben o hatayı bir daha yap.
Ursa'nın pasifiyle kolay kesersiniz dediler.
Üste var mı?
İşte.
Bunları da alayım da şöyle.
Geldim abi. Leon'a invis gireceğim. Dagger'ı Leon'a saklayalım.
Hiçbir şeyim yok ya.
Aaa Latsuka geldi ya.
At bana, bana at, bana at, bana at, bana at, at bana öl.
Abi hepsinin içinden geçtik.
Atamıyorum, elim o kadar hızlı geldiler.
Korkulukları duruyor mu görünüyor.
Atamıyorum vallahi atamıyorum.
Ben de öldüm o.
Atamıyorum yani.
Sana verdim.
Ben de öldüm, ben de öldüm o.
sekiz tane hediye.
Abi aşağı gank geldi, adamlar bizi tokatladılar.
Adamlar üstüme de koştu hepsi.
Biz de üç tane altı tane aldık ya, çok şey değil. Ver mi ultimate? Gideyim.
Adamlarda çok var ama biraz.
Abi bunun tuşu yok mu ya? Ben tıklamak istemiyorum.
Aynen ya ben ben de tıklamışım.
Z T R L galiba, Z T R L iki.
C T R L
C
Z T R L.
X'miş lan.
T R L Alt W diyor bende.
<laughs> Ben de Z T R L iki. Aha buraya hediye geliyor bunlar.
Abi iki tane var mı? Ben hepsini attım. <laughs> Bana geliyor.
Bura geliyor.
Yanlış bir hareket yaptım.
Frank atar ve atıverirsin artık.
Anladım abi.
Yok etti oğlum adamlar.
Özür dilerim. Üstümde bir şey yok zaten.
Öndeler. Hüseyin boş abi. Bloodseeker topluyordu beleşe.
İyi ben gidiyorum üstte. Görüşürüz bay bay.
Bunu bir kahrediver be. yedi tane var üstünde.
Abi şu var çok vuruyor ya.
Ama abi şu an kahve. Adam Blade Mail açtı kaçtı kanka.
Kırdım vardı. Allah kahretsin. Dönüp stun atma.
Allah kahretsin aynen.
Kesemedim de.
on sekiz var adamlarda.
Siz niye geldiniz lan yukarıya?
Ver üstündeki.
Rune çıkmış mıdır ya? Ben rune'a bakmak istiyorum.
Şeyler geldi yine şunlar.
Oh haste.
İkisini de alırsak ya yakalarız adamları bu arada.
Tamam üstte onlar alıyor.
İkisini de alırız.
Bizimkiler alıyor yani. Biz alta deneyelim.
Ben aldım üstü.
Geliyorum aşağıya.
Aha enemy lanetlendi.
Ama onlar onunla uğraşırken biz şunu alalım.
Aynen aynen ultimate onu alalım. Bana at sanıyorum.
Patla artık. Aha. Adamın şeyleri alamadım.
Frank onları da bana at.
Bana
Frank.
Aldım.
gelmedi.
Lan Roş bana geliyor.
Atın bana da.
Aa yolladım havada.
Yetmiyor öyle.
Ne oldu?
Yo, yolda gelir herhalde.
Bana gönder, bana gönder, bana
Öndeyiz, öndeyiz, öndeyiz.
gönder.
beş tane daha geldi ceplerim.
Tabii benimkiler bak bende beş gözüküyordu.
Geldi geldi seninkiler geldi geldi.
Ge- geldi değil mi?
Aha.
Ha.
Artı on dokuz kimde?
Üste yardım.
Ben de ölüyorum.
Onları çalalım, onları çalalım.
Öldüm abi.
Yapma be, yapma be.
Kanka o da öldü.
Yerde çok mu var?
Aldılar ya.
Aldılar ya.
Ulan yedi pak aldı hepsini.
Oğlum bayağı bir öndeler.
Blatsuka aldı. Oğlum adamlarda otuz sekiz tane var zaten. Yani benden daha çok var adamlarda.
Ya abi.
Pakı kes. Tamam on üç tane de bende var.
Aa.
Bunları koyarsak geçemezler ya.
Tam on yedi Blood da var. Aynen aynen onları koyun.
Roşan'a ve ver,
Koyun ama bir dakika kaldı.
Bir dakika.
vereyim Roşan'a dur.
Abi şu var bitiriyor ya. Hiçbir şey yapamıyorum. Pagna da iyiymiş lan bu arada.
Bir tane var, gebermiyor mu? Elimde on bir tane var.
Şunu alalım.
Abi ben seçe gidiyorum. Seçe gidiyorum ben aşağıda.
Tam yukarıdakini biz alalım. Adamları geçirtmeyelim.
At, abi beni ittiriyor bu. Bu beni ittiriyor salak şey.
Ya Roş'u o yüzden beslemen lazım ya. Roş sikertiyor.
Hayır bana gelmiyor ki. Başkasına gidiyor. Beni ittire ittire gidiyor.
Kanka git base'e git. Base'e git direkt.
D M gitti.
Geliyorlar.
Frank onları ver abi, sen kal.
Artı kırk biriz abi. otuz beş saniye.
İyiyiz, onları bırak.
Ben base'e git.
Bırakın abi hepsini. Roş bize geliyor ama. Bana geliyor lan. Şey.
Oraya git.
on bir, on bir istiyor Roş. on bir.
Abi yirmi saniye kalmış.
Versene o.
Ben veririm kaçarım, umurumda olmaz.
Ya verme verme.
<laughs> yirmi saniye için ben on bir tane veremeyim yani.
Ben koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
O yirmi dokuzda atın abi
Oğlum
yirmi dokuz tane var.
Roş'a.
artı yirmi dokuz kimde oğlum?
Şu, şu, şu.
Aynen kimde var?
Ben de Roş'a verdim abi.
Roş'a verme lan, base'e at.
Verdim abi.
Ben oyalıyorum bunları base'e gitmesinler diye. Söktüm hepsini ama. Alın.
Tamam at at at.
Tamam tamam ben söktüm öyle yere.
Ben kazandım oyunu, sıkıntı yok.
Güzel.
Güzel.
Abi.
Son tur.
Son tur abi.
Base'i yaralım mı? üç nokta sekiz K canı var adamın.
Abi trollamasak mı?
<laughs> Bir tane kazanalım sonra trollayalım.
<laughs>
Tamam önce bir tane bunu kazanalım ve bir oyun base'i yarmaya gidelim.
Base'te itemler var bak ha, almamışsınız. Şuraya tıklayınca açılıyor.
Tamam.
Aynen natural itemler var.
Alayım abi.
Ben popülist bırakıp
Ama bana
Kaç tane var?
ağlayayım.
kritiği versene lan. Şşş.
Allah tamam, Allah Allah. Veremiyorum lan.
altı dakikalık turlarmış.
Elinde var.
Ben yeri kazmak istiyorum.
Ağlama ağlama diyor.
elli kişi dalıyor bana. Hocam.
Kaç?
Geldik geldik.
Rap.
Zorla öldü.
Agenimi var oğlum. Şey de var.
E var.
Ward mart. Oğlum dört tane şeker düştü. Onlara gelmediniz. Neden gelmediniz abi? Çünkü yani sen creep bekliyorsan bunlar creep abi. Hani creep bekliyorsan diyorum bunlar creep.
Slow geliyor.
Abi yedim ben ultiyi. Silence da yedim. Kıpırdamıyorum.
Magna'yı çıkardım. Bunu da çıkardım.
Onu da çıkardı abi. Aferin.
Yine taşıdım abi, tamam.
Bizimkini deny yapalım abi.
Ya ben taşıdım kanka.
Bizimkinden çıkanı da alalım.
Harika.
Kime veriyor?
İlk ben taşıdım.
Hadi abi hadi.
<laughs>
Allah'ım ya çocuk.
Oha sekiz tane ben giderim koyarım ama on iki çok.
Ay çıkıyor çıkıyor.
Yukarıdakine gidiyorum ben, yukarıdakine gidiyorum.
Adamlar bunun nasıl çalıştığını bilmiyorlar.
Ver abi can ver.
Aha.
kırk saniye sonra kapı açılacak.
Şunu alın abi.
Şunu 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 bir almasın.
Yukarıya help lazım ya. Help. Yukarıya help.
Geldim geldim.
Tarihi bana
Abi.
Bu ne oğlum?
Mustafa'yı yediler.
Aa, sen de kaldım hadi.
N C temini çaldı ya.
Keselim onu da öyle git hadi. Keselim öyle git.
Ver.
Ke- git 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 git. Git. Vermeyeceğim hayır.
Ya N C temini aldılar oğlum. Onların içinden N C temi düşüyordu.
yerde.
Olsun abi.
Yerdekileri verin abi bana. Ben hemen gitmedim. Oh yirmi bir ceple.
Ben geri gidiyorum.
Roşan bana geliyormuş. on bir tane istiyor hocam.
<laughs> Oo, sen kahroldun.
Şu...
Vereyim mi Roşan'a? O öndeyiz, vereyim ben.
Yani canımız gidecek vermezsen.
Şuna ver.
on bir tane de sende on tane var.
Aynen.
Bir tane bir tane daha verin.
Aa Bontu. Paka
Çocuğa verin abi.
Bir tane şeker, bir tane şeker.
geldim, paka geldim.
Deniz ya boş.
Ne oluyor lan?
Ulti Roşan. Curse'lendi kardeşim.
Roş.
Vermediyseniz.
Roş.
Bir tane kaldı.
Ben ölünce curse atıyor işte
Roş yok etti ama.
Yoktu ki.
Roşan abi. Ya on tane veriyoruz, bir tane vermedik diye curse yiyoruz abi.
Yok.
Onu da vermeseydik.
Abi Roş her zaman fildin abi. Öyle şeyler yapma.
Hayır karşı takıma gidiyor abi. Karşı takıma iki istiyor. Bize on bir istiyor abi. Öndeyiz diye Roşan denge işte.
Aynen öyle. Önde olanı yok ediyor. Dengelemek istemişler ama olmamış ha.
Tamam, bekle mekanizmasına çakayım.
Olmamış abi. Ben fil diyorum.
Tek gidesin.
Bak on iki istiyor.
Ya bana geliyor oğlum. Kaç istiyor, kaç istiyor? On iki öldü.
Bizim takıma çok istiyor oğlum. Karşı takım az istiyor.
Ben, ben kahroldum, ben yok oldum orada. on iki tane veremem. Oğlum geliyor mu? Beyler var mı şeker?
Bak biz Pitbull kesmeye çalışıyoruz.
<laughs> Yok.
Kanka bir ölü ver be.
Şurada üç tane gördüm abi. Niye onları almıyoruz?
Ha şurada var bayağı. Verebiliyoruz mu?
Bak bak şuna bir tane ver. Şuna bak, arkada Roş geliyor bak. Roş şurada bak. Roş'a Roş'a ver. Roş'a ver, ölüyorum bak, öleceğim bak.
on altı diyor. Verdim verdim. Killer verdim, ölme.
Ben de verdim. Ben de bir tane verdim.
Tamam.
Tamam tamam tamam.
Aa!
Onlara gidecek. Gene iki isteyecek abi.
<laughs>
İyi tamam, kör semedik en azından ya. Ben gidiyorum base'e.
Toplanayım abi, ben götüreyim şu on üçü de.
Şeyler çıktı şeyler.
Ha gel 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 sal orayı.
üç istiyorum adamlardan.
Adamlara üç, bize on. bir.
Acaba üstünde tuttuğun kadar mı istiyor ilk başta?
Hayır hayır öyle istemiyor. Direkt kay- kaybediyoruz diye, kazanıyoruz diye öyle istiyor.
Ben üstümde hiçbir şey tutmuyordum abi.
Aha. Aha.
Ver abi onu, ver abi.
Şu üstte toplayayım da üstte çok var.
Ver bir tane.
Şunlara girdik.
Girebiliriz ya, bende tüm kombolar var.
Tipe bak.
Allah.
Nasıl görüyor oğlum?
Roş, Roş Munte'ye gidiyor.
Ya geldi yine ultiyi bana attı. Çıldıracağım da. Oğlum adam her şeyi bana attı.
Abi.
Manyak olmuş.
Oğlum yukarıda çok var lan.
Roş bana bilendi kanka.
Creep kesen kazanır abi.
yirmi dokuz otuz var üstümüzde.
Biz aşağıda kahroluyoruz bu arada.
<laughs> Ben farmladım abi burayı.
Şunu alın abi.
Körslendik.
Orada ne var öyle? Kaç!
Kanka göstermeseydik iki de kırk.
No.
Oo.
Kim öldü oğlum ya?
Kazandık.
Sende
Çok kolay kazandık.
Ben öldüm oğlum.
üç tane var.
Ne bitti ki kazandık.
Oğlum körslenince base'de oturalım abi. on tane vereceğine ben base'de otururum.
Adamlarda kırk iki var yalnız.
Harbiden abi körstenince otur. Yerini bil koçum. Ha şu Blood'u bir...
Koçum şu üstü kesiyor muyuz?
Ulan <laughs> kendi kendine öldü zaten.
Koyamadı koyamadı.
Leon'u keselim, Leon'u keselim.
At bana, at bana.
Böyle ölmeyeyim ya.
Hexini ya.
Atamıyorum ki. Vurulunca atamıyor musun?
Ha, güzel oyun kanka, güzel oyun ha.
Hop Leon'a tek attık. Hadi eyvallah.
bin üç yüz parmak damage'i.
Ulti çaldı. Kuşa çaldı. Ya koyamadı.
Kardeşim hemen doğduğun için mantıklı değil böyle şeyler.
Ben, ben önce de...
Ananın. Al al. beş tane verdim.
Ben Roshan'a vermem abi, base'de atarım.
Şuna beş tane atsana kanka.
Ya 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 ya.
Kanka Roş'u fildeyim.
Kanka hayır sana
Ne demek ki o?
Oğlum beş atıyorsun, adamlar bir tane atıyor.
gelmedi.
Bu döngüde biz kaybediyoruz.
Ben belki adamları falan stunlar lan.
Dön
Be şöyle bir şey.
Aynen adamların arasına gir işte.
Kanka yok. Olsa vereyim Roş'cum ama yok yani.
Yok abi yaratsın mı?
Olsa dükkan senin.
Aynı benim gibi konuşlar böyle. Olsa vereyim falan.
Your team curse abi. Biraz çok bencil oynuyorlar.
Oha.
Kazandık. Nice. İlk birimizi aldık.
Gelmedi ya.
Monte git B S'e git koçum.
Bak.
Aa Monte ne yapıyorsun? Monte B S'e git.
Aa, Leon'u kes, Leon'u kes.
Daha gerek yok.
Leon bana parmak atacak şimdi.
Abi.
Kesti.
Abi öl öldüm ben de.
<laughs> İyi bitiş de güzel oldu.
Öldü. Aha.
Kolaydı abi.
Kolaydı abi.
Viewer çok güzel.
Sıfır olsun bizim olsun.
Kesti Mari abi. Mari kesti adamı. Mari kesti adamı.
<laughs> Aha nasıl?
Kestim abi. <laughs> Oyun bittikten sonra kesiverdim.
Abi böcek sıkışık.
Böceğimi ölmüştür.
Böceği kesti.
Abi ben win'i aldım bırakıyorum.
üç oyun attık, birini kazandık abi, temiz.
YouTube'a gidiyor mu?
Şimdi adamlar ağlayacak mı abi? Günün ilk oyunu bizi yendiler falan diye.
<laughs> Az kaldı ha.
Abi resmen
Evet, gel oğlum Mari
seksen yedi oldu lan.
taşımışım. iki yüz elli şeker taşımışım resmen. Serinin devamı için videoyu beğenmeniz yeterli. Tüm abone olan ve katıl butonuyla destek verenlere sonsuz teşekkürler. Ateşcan bin üç yüz kırk iki, Mehmet Kabak bin dokuz yüz üç ve Nekrakilyo'ya üst düzey katkılarından dolayı ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.